Lars Vilks, bu ismi biliyoruz. Şu çok tartışma yaratan Hazreti Muhammed karikatürünü çizen kişiydi. Trafik kazasında hayatını kaybetti.
Alltså gå in liksom i
İsveçli çizer Lars Vilks, dini hassasiyetlere saygı ve ifade özgürlüğü hakkı arasındaki hassas çizginin en tartışmalı figürlerinden biriydi. iki bin yedi yılında Hazreti Muhammed'in karikatürlerini çizdi. İslam dünyasında büyük tepki yarattı. Ölüm tehditleri aldı. Hatta terör örgütü El-Kaide'nin Irak kolu başına yüz bin dolar ödül koydu. İslam düşmanlığıyla suçlanan Lars Vilks, trafik kazasında hayatını kaybetti.
Så var det.
yetmiş beş yaşındaki İsveçli karikatürist son on dört yıldır polis koruması altında gizli tutulan bir adreste yaşıyordu. Pazar günü iki polis memuruyla birlikte araçta seyahat ederken kaza geçirdi. Otomobili kamyonla çarpıştı ve alev aldı. Vilks ve ona eşlik eden iki polis yanarak hayatını kaybetti. Kamyon şoförü hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.